Merhaba sevgili yarışseverler, hepinize hayırlı günler dilerim. Bugün 22 Ekim 2021 günlerden Cuma. Hepinizin cuması mübarek olsun sevgili yarışseverler. Bütün arkadaşlarıma ailesiyle, sevdikleriyle birlikte sağlıklı, mutlu, huzurlu, şansınızın da bol olduğu, bol bereketli, bol kazançlı çok güzel bir akşam temenni ediyorum. Umarım yeni günde her şey gönlünüzce olur. Umarım yeni günde hep birlikte şanslı kalemleri de buluruz. Sevgili yarışseverler, bugün 22 Ekim 2021 Cuma günü gündüz programı Bursa Osman Gazi Hipodromu'nda koşulacak 9 koşuluk programla start almıştı. Burada Bursa 2. altılı ganyan analizlerimiz olmuştu. Yine akşam yarışları İstanbul Veli Efendi Hipodromu'nda koşulacak 9 koşuluk programla tamamlanacak. Ben İstanbul 2. altılı ganyan analizlerimle karşınızdayım. Analizlerime geçmeden önce bütün arkadaşlarımızdan izlemekte olduğunuz bu kanala, yani YouTube kanalımıza abone olmanızı, kanalımızın büyümesinde katkı sahibi, pay sahibi olmanızı rica ediyorum. Arkadaşlar bir kişi deyip geçmeyin. Bu kanal bir kişi bir kişi buralara kadar geldi ve bizim bir kişiye ihtiyacımız var. Kanalımıza abone olun, kanalımıza destek verin sevgili yarışseverler diyerek İstanbul akşam yarışları, İstanbul 2. altılı ganyan analizime geçiyorum. İstanbul'da 9 koşuluk bir program mevcut. İkinci altılı ganyan programın 4. koşusuyla 3 ve yukarı yaşlı İngiliz safkanlarının 2000 mesafe sentetik pistte koşulacak dişlere mahsus handikap 15 yarışıyla start alacak. Burada öncelikle beğenimi kazanan safkan Native Khan temsilcisi 6 numaralı Cha Cha Chao isimli safkan olacak. Özellikle geçtiğimiz 10 gün, geçtiğimiz 15 gün süre zarfı içerisinde bir Native Khan rüzgarı esmeye başladı arkadaşlar. Dikkat diyerek ben 6 numaralı Cha Cha Chao isimli safkanı bugün Müslüm Çelik idaresinde öncelikli şanslı isim olarak öneriyorum. Bu safkanın kötü koşması durumunda yine 2 numaralı Secret Angel, özellikle sentetikte çok başarılı bir isim. Bugün Görkem Özçelik idaresinde <clears throat> Smart Robin temsilcisi Medya torunu 2 numaralı Secret Angel'da ilk iki safkan içerisinde değerlendirilmeli. Yine 11 numaralı Nico Robin isimli safkan beğenimi kazandı. Bu safkana dikkat diyerek arkadaşlar, çok diri gördüğüm safkanı dikkat diyerek 3. şansı veriyorum. Yine 2 numaralı, pardon arkadaşlar, yine 3 numaralı Laramina Evet, 1 numaralı Difference isimli safkanlar benim bu koşuda sırasıyla beğenimi kazanan isimler oldu. Arkadaşlar, altılı ganyanın ikinci ayağına geçiyorum. Altılı ganyanın ikinci ayağı 3 yaşlı Arap safkanlarının 1200 mesafe çim pistte koşulacak maiden yarışı. Burayı banko bir isme yer vereceğim sevgili yarışseverler. Her ne kadar aprantisi Hayrettin Yol Açıcı ile start alacak olsa da Sayın Ahmet Kaya'ya ait Veziroğlu'nun torunu Koşan Efe temsilcisi 1 numaralı Dobi gerçekten çok değişik bir safkan. Her aksiyonunda adeta bir balon gibi şişiyor. Yaylana yaylana hız kazanıyor. Çok çok beğenimi kazandı bu isim. Bugün Hayrettin Yol Açıcı idaresinde ben 1 numaralı Dobi isimli safkanı 14 safkan içerisinde günün banko ismi olarak öneriyorum. Ve altılı ganyanın 3. ayağına 4 yaşlı Arap safkanlarının 1900 mesafe çim piste koşulacak kısa vade 7 yarışına geçiyorum. Bu koşuda Anadolu Hisarı koşusu 105.500 lira değerinde bir koşu. Arkadaşlar, esasında banko tercihimi bu koşudan yana kullanacaktım. Cesaret edemedim. Koşmuş olduğu son iki yarışında da sizlere ısrarla verdiğim bir safkandı. Kaysbert temsilcisi Debra'nın tayı, Dağdelen torunu 7 numaralı Karasun. Gerçekten çok düzgün aksiyonlarla, çok rahat aksiyonlarla koşuyor. Biliyorsunuz Burak Akçay bu safkana özellikle son iki yarışında bindi ve iki güzel birincilik elde etti. Bugün sert gruba çıkacak. Buna rağmen 7 numaralı Karasun isimli safkanı ben ilk şanslı isim olarak önereceğim. Bu safkana sıkı rakip olmasını beklediğim 4 numaralı Koca Polat'ta son yarışı sert grupta, grup 2 yarışta start almıştı. Özcan Yıldırım idaresinde güzel bir üçüncülük elde etti. Bugün ikinci şanslı safkanım ve 9 numaralı İdil Kız'da bu pist ve mesafede etkili koşabilecek bir safkan. Bu safkanda dikkat diyerek üçüncü şanslı isim olarak öneriyorum. Ve altılı ganyanın dördüncü ayağı 2 yaşlı İngiliz safkanlarının 1500 mesafe sentetik pistte koşulacak kısa vade 9 yarışı Günen Ökten adına düzenlenmiş kupalı bir yarış. 157 bin lira değerinde bir koşu. Burada yine çok beğenimi kazanan bir isim oldu. Özellikle Gökhan Kocakaya idaresinde çıktığı son yarışında çok çok beğenimi kazandı. Sayın Mehmet Emin Ekenler'e ait Kaneko temsilcisi Kuve torunu 2 numaralı Katsu isimli safkan, zaten sizlere de banko olarak vermiştim biliyorsunuz arkadaşlar bu safkanı bugün Gökhan Kocakaya idaresinde öncelikli düşünmesi gereken isimdir. Yine 4 numaralı Toros Kartalı son yarışında yürüdüğü yerde yarış bitti. Gerçekten çok güzel bir eşkale sahip Sayın Müthiş Ölçer'e ait. Bugün Özcan Yıldırım idaresinde start alacak. 4 numaralı Toros Kartalı ikinci şans vereceğim isim olacak. Yine 3 numaralı Perotti, 5 numaralı Warden Cliff. Arkadaşlar ben burayı hepsi şeklinde değerlendiriyorum. 1 numaralı Baba Şahin ve 6 numaralı Mucize Kız özellikle daha önce sentetik pistte bir kere koşmuştu. O yarışta çok rahat kazanmıştı. Yine Müslüm Çelik biniyor. O yarışta da Müslüm Çelik arkadaşımız idaresinde çıkmıştı. Yine burayı 2, 4, 3, 5, 1 ve 6 şeklinde değerlendiriyorum. Ve altılı Ganyan'ın 5. ayağı 2 yaşlı İngiliz safkanlarının 1300 mesafe çim pistte koşulacak dişlere mahsus şartlı 5 yarışı. Sevgili yarışseverler, tahminlerimi yazılı olarak almak isteyen, tahminlerimi yazılı olarak verdiğim ücretli bir WhatsApp grubumuz var. Ücretli WhatsApp grubumuz aylık 100 liradır sevgili yarışseverler. Yine 15 günlük deneme katılımımız var. 15 günlük deneme katılımımız da 50 liradır. Pazar akşamı, pazar akşamını pazartesiye bağlayan geceye kadar grubumuza günlük katılım 80 liradır arkadaşlar. Evet, pazar gecesi saat 00'a kadar aylık katılım 80 lira, 2 aylık 150 lira, 3 aylık 200 lira şeklinde bir indirimim var sevgili yarışseverler. Grubumuza katılmak isteyen arkadaşlarımız videonun altında bulunan yorumlar kısmına telefon numarası bilgilerini yazı ile paylaşabilirler. Rakam ile paylaşılan telefon numarası bilgilerini sistem spam olarak algılıyor ve otomatik olarak siliyor. O yüzden telefon numarası bilgilerini kelimelerle, yazılarla yazın sevgili yarışseverler. Ya da rakamsal olarak yazmak istiyorsanız Gmail adresimi veriyorum. Gmail adresimiz küçük harflerle okangunertv@gmail.com mail adresimize de telefon numarası bilgilerini bırakabilirsiniz diyerek Altılı Ganyan'ın 5. ayağına geçiyorum. Altılı Ganyan'ın 5. ayağında yine çok beğenimi kazanan bir isim oldu. Lil Burn'un tayı Marshmallow temsilcisi Luxor torunu 5 numaralı Kaptan Feist. Gerçekten çok eşkali güzel, gerçekten nefesine hakim bir isim. Ben bugün özellikle çimde koştuğu 3.4 yumuşak pistte koştuğu yarışa hayran kalmıştım. O gün Gökhan Kocakaya arkadaşımız binmişti. Ben bugün Ahmet Çelik idaresinde öncelikli şansı vereceğim 5 numaralı Kaptan Fest isimli safkana. Yine 1 numaralı Lady Palpadin Gökhan Kocakaya'nın da tercihiyle bugün benim ikinci şans vereceğim isim olacak. Bu iki safkanın dışına çıkması durumunda 2 numaralı Catch the Moment ve 6 numaralı Prenses Sibel beğenimi kazanan diğer isimler sevgili yarışseverler. Ve altılı ganyanın kapanış koşusu son ayağına 3 ve yukarı yaşlı İngiliz safkanlarının 1500 mesafe sentetik pistte koşulacak satış bir yarışına geçiyorum. Burada da 2 numaralı Flandos, uzun zamandır takip ettiğim Grand Equinox temsilcisi Duyon torunu 2 numaralı Flandos'u bugün Saadettin Boyraz idaresinde öncelikli şanslı isim olarak öneriyorum. Yine bu safkanın kötü koşması durumunda ben 5 numaralı Kingdom of Fire, evet, Kingdom of Fire isimli safkan ve bu Stranger temsilcisi bugün Şişman Çizik idaresinde benim ikinci şans vereceğim isim olacak. Özellikle sert jokey seven safkan bugün İşman Çizik idaresinde etkili bir yarış çıkarabilir. Yine 13 numaralı Sepulveda, yine Görkem Özçelik, son zamanların başarılı aprantilerinden Görkem kardeşimiz idaresinde bugün etkili bir yarış çıkarabilir. Bu safkana da dikkat diyerek 3. şansı veriyorum. Yine 3 numaralı Balyacı Salih, Vedat Abiş idaresinde piste çıkacak. Balyacı Salih arkadaşlar özellikle kum pistte çok etkili koşabilen, özellikle bu mesafeleri çok etkili koşabilen bir safkan. Bugün sentetik pistte merakla bekliyorum bu safkanı. Bugün 3 numaralı Balyacı Salih'i 4. şanslı isim olarak önereceğim. Ve 7 numaralı Uçan At isimli safkan da yine takip ettiğim bir isim. Bugün Ahmet Arslan idaresinde bu safkanda sürpriz isim olarak öneriyorum. Ve ufak altılı ganyan analizlerime geçiyorum. Ufak altılılarda ilk ayakta 6 numaralı Cha Cha Chao, 2 numaralı Secret Angel, 11 numaralı Nico Robin, <clears throat> 2 numaralı, özür dilerim arkadaşlar, 3 numaralı Laramina ve 1 numaralı The Prince isimli safkanları bu koşuya sırasıyla öneriyorum. Ve altılı ganyanın ikinci ayağında 1 numaralı Dobby isimli safkanı Hayrettin Yol Açıcı idaresinde günün banko ismi olarak öneriyorum. Altılı ganyanın 3. ayağında ben 7 numaralı Karasun ve 4 numaralı Koca Polat Hatta 9 numaralı İdil Kızı da yazalım. Özellikle yumuşak pistte güzel koşuyor. Altılı Ganyan'ın 4. ayağında 2 numaralı Katsu, 4 numaralı Toros Kartalı, 3 numaralı Perotti ve 5 numaralı Warden Cliff isimli safkanlara, hatta 1 numaralı Baba Şahin'i de yazalım. Altılı Ganyan'ın 5. ayağında 5 numaralı Kaptan Fest, 1 numaralı Lady Palpatine. Evet arkadaşlar, ikilisi bana göre bu koşu için yeterli olacaktır. Burada altıları yarı yarıya düşürmüş olduk. Altı ganyanın son ayağında 2 numaralı Filandos, 5 numaralı Kingdom of Fire, evet 13 numaralı Sepul Veda ve 3 numaralı Balyacı Salih isimli safkanlara yer veriyorum. Buradan da bir safkan çalmış. Burada da altıları 5'te 1 oranında düşürmüş olduk sevgili yarışseverler. Sevgili yarışseverler, yedili plase analizi artık yapmıyorum ama yedili plaseler için sizlere önereceğim yine bir safkan olacak. Yedili plaselerimizi program 3. koşusuyla 3 yaşlı Arapların 1400 mesafe çim pistte koşulacak şartlı 5 yarışıyla start alacak. Ben yedili plaselerimizin ilk ayağında bugün Özcan Yıldırım idaresinde piste çıkacak 2 numaralı Çakıl isimli safkanı günün banko ismi olarak öneriyorum. Yine yedili plasemizin 3. ayağında 1 numaralı Dobi isimli safkan banko olarak tercihlenebilir bugün sevgili yarışseverler. Yine yedili plasemizin 4. ayağında 7 numaralı, evet arkadaşlar <clears throat> özür dilerim. Evet, 7 numaralı Karasun'u da yine banko olarak tercihleyebiliriz ya da o koşuyu 7-4 şeklinde yine sigorta edebiliriz sevgili yarışseverler diyerek programı kapatıyorum. Arkadaşlar hepinize çok teşekkür ederim. Özellikle kanalımızı bir arkadaşınıza önerirseniz, kanalımıza destek verirseniz, abone değilseniz kanalımıza abone olursanız hepinize minnettar kalırım sevgili yarışseverler. Hepinize sağlık, mutluluk ve huzur temenni ediyorum. Biliyorsunuz bugünden sonra hafta sonu giriyor. Bütün arkadaşlarıma çok güzel bir hafta sonu dilerim ve hepinize iyi tatiller dileyerek programı kapatıyorum. Hoşça kalın, esen kalın sevgili yarışseverler.